Hesap. Siyasete biçilen rol yanlış. İlk düğme bu nedenle doğru yerden iliklenemiyor. Normal demokrasilerde sistem nasıl işler? Parti kurarsınız, parti programı hazırlarsınız ve insanlardan oy istersiniz. Sizi yönetmeye talibim derken asıl patronun vatandaş olduğunu bilir, onun vereceği vergiyle bütçe oluşturmayı ve iyi projelerle ülkeyi yönetmeyi hedeflersiniz. Halk beğenirse iktidara yürürsünüz. Halk bu. Bazen sizi iktidar yapar, bazen de muhalefet. İktidardayken sizi görevden alır, bekleme salonuna davet eder. Gidip oraya kuzu kuzu beklemeniz, yanlışlarınızdan ders çıkarmanız, yeniden vazifeye talip olmanız gerekir. Siyaseti bir ölüm kalım meselesi haline getirirseniz, iktidar olmayı, iktidarda kalmayı hayat memat mevzusu gibi görürseniz iş çığırından çıkar. Sırf koltuğu kaybetmemek için suça bulaşırsınız. Hiçbir seçim insan hayatından daha değerli değildir. Toplum sizi nasıl iktidara taşıyorsa muhalefette de görmek isteyebilir. Halk görev verir, hesap sorar. Siyasetçiler o takdiri öpüp başına koymak zorundadır. Bizde hesap sorma kültürü de yok, hesap verme ahlakı da. Yüze yakın insanımız katledilmiş Ankara'nın göbeğinde. Kim hesap verecek? En başta bu ülkeyi yönetenler hesap vermek zorunda. Bu ülkede kutuplaştırıcı, ötekileştirici, düşmanlaştırıcı üslubu kullananlar hesap vereceklerin listesine kendi ismini yazacak. Maalesef görünen o ki devletin bütün imkanlarını elinde bulunduran ve on üç senedir ülkeyi yönetenler hesap verme yerine parıltılı laflar üretme gayretine ve telaşına kapılmış. Ya bürokratlar? Özellikle güvenlik bürokrasisi, hatta yargı. Paralel safsatası söz konusu olduğunda aslan kesilip radikal örgütler ve eylemler karşısında yetkisini tam kullanmayan yargı da sorumlu değil mi bugünkü manzaradan? Devlet bir yandan terör örgütleri üzerindeki caydırıcılığını kaybederken diğer yandan da demokratik muhalefet yapan herkese terörist yaftası yapıştırdı. Yüze yakın insan katledilmiş. MİT hesap vermeyecek mi? Emniyet istihbarat? Son iki yıldır paralel diye ortaya atılan paranoyak senaryolar nedeniyle emniyet teşkilatını yerle bir eden, terör uzmanı emniyetçilere her türlü zulmü reva gören siyasi iktidar dönüp aynaya bakmayacak mı? Korkunç terör örgütlerinin eleman ve mühimmat temin etmesine yardımcı olanlar, en azından radikal oluşumlara göz yumanlar, MAKPED gibi gece karanlığında olsun ellerindeki kanı defalarca yıkayıp vicdan azabından sıyrılmanın çaresine bakmayacak mı? Aylardır kreşlerin basılmasını, okul ve dershanelerde terörist tespit edilmesini emreden İçişleri Bakanlığı yetkilileri, takip edilmeyen katil teröristlerin toplu katliamının utancını hiç yaşamayacaklar mı?
Boşuna çırpınıyoruz belki de. Tren garı katliamından sonraki toplantıda istifa edecek misiniz sorusuna Adalet Bakanı gülerek karşılık veriyor. Yazık. İçişleri Bakanı güvenlik zafiyeti yok diyor. Bravo. MİT'ten çıt yok. Emniyet Genel Müdürlüğü'nden tık yok. Çünkü güçlü bir hesap verme geleneğimiz yok. Tıpkı zorlayıcı hesap sorma irademiz olmadığı gibi. Uludere'de otuz dört insanımız kendi uçağımızda vuruldu da hesap veren mi oldu? Soma'daki menhus madende üç yüz bir işçi hayatını kaybetti. Bu korkunç olayda benim de suçum ihmalim var diyen bir devlet yetkilisi çıktı mı ortaya? Reyhanlı'da elli dört, Suruç'ta otuz üç kişi bombalarla katledildi de hesap veren bir baba yiğit, hesap soran bir cengaver mi gördük Allah aşkına? Siyasal gücü elinde tutanlar iktidarın bütün nimetlerinden aksırıncaya, tıksırıncaya kadar yararlanıyor. Sıra hesap ödemeye gelince faturayı alakasız masalara gönderiyor. İhaleler, kıyaklar, torpiller, lüks ve şatafat söz konusu olduğunda iktidar olmanın bütün hazlarını iliklerine kadar yaşayanların hesap verme söz konusu olduğunda başka masaları işaretlemesi devam ettikçe ve o ilgisiz kitleler bulaşıkhanede ceza ödemeye katlandıkça gerçek manada ne hesap veren çıkar bu ülkede ne de hesap soran. Oysa demokrasi vergi bilinci üzerine kurulu hesap verme ve hesap sorma rejiminin adıdır. Sevgili Zaman Okuru, bildiğiniz gibi on dört sene bu gazetenin genel yayın yönetmeni görevini ifa etmeye gayret ettim. Elimden geldiğince çabaladım. Kendimi asla bu göreve layık görmedim. Bir kusurum olmuşsa ki olmuştur, affola. Hakkınızı helal edin. Şimdi bu çetin vazifeyi Abdülhamit Bilici Bey üstleniyor. Yıllardır tanıyorum kendisini. Geniş ufku, kucaklayıcı tavrı, titiz gazeteciliğiyle örnek bir insan. Kendisine başarılar diliyorum. Onunla görev yapacak arkadaşlarımın var güçleriyle Bilici'ye destek olacaklarından hiç şüphem yok.